Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Halkalı Kuş Pazarı'ndayız. Sizler için güzel bir video çekmeye çalışacağım. Bugün e, hava yağmurlu. Kuşlar bayağı satıldı. Alanlar aldı kuşları gitti. Bayağı da güzel kuşlar geldi bu hafta. Sizler için yine güzel bir video çekeceğim. Kanala videomuza başlamadan önce abone olup destek olursanız sevinirim. Beğeni ve yorumlarınızı da esirgemeyin. Bakalım her zamanki gibi pazarda ne kuşlar var hep beraber takip edelim.
Çek de ücretini de peşin alalım.
Ne kadar abi fiyatları? Şu kahverengi kanatların, kırmızı kanatların.
Gel kahverengi neredesin? Hangi kahverengi dayı bu mu?
Şu. Şunlar falan. Ne kadar fiyatları?
Heh.
Kaç liradan başlıyor abi fiyatlar?
Bize kaç paradan derken iki yüz liradan var, bin beş yüz lira kadar var.
bin beş yüz lira olan hangisi abi? Şu mu?
Evet. Bu da elini attığında bir dakika şimdi takım ama.
Hemen çözdüm abi, en güzeli o. <laughs> He, takımın bin beş yüz.
Evet. Tabii. Tek değil.
He, bakalım abi. Takımı bin beş yüz lira. Ama aynı kalem değiller abi. Şey olarak, renk olarak.
He?
Renk olarak he.
Kulaklarım ameliyatlı.
Renk olarak aynı kalem değiller. Onu demek istiyorum. Arkadaşlar abinin kulakları ameliyatlıymış. Fazla duymuyor. O yüzden bağırdık biraz, kusura bakmayın. Bereketli olsun abi. Hayırlı işler.
Amin cümlemize.
Sağ ol.
Herkes.
Arkadaşlar burada da güzel postalar var. Postalar ne kadar abi?
yüz liradan başlıyor abi.
yüz liradan başlıyor çifti. Bereketli olsun abi. Sökük var mı abi?
Sökük de çok sökülme.
He. Başka var mı? Sadece o mu var?
Bir tane de dumanlı ön tepe var.
Dumanlı ön tepe var. Ne kadar fiyatı ne abi?
ellişer lira.
ellişer lira. Bu serte mi girmiş?
Sertte biraz.
He. Anca yavru alınır herhalde bundan. Damızlık. Arkadaşlar damızlık olmuş artık. Bereketli olsun abi, hayırlı işler. Burada da güzel bir mavi arka tepe var arkadaşlar. Güzel alalar var.
Hayvanın motoru mu dağıttın hadi?
Yasin ya.
Abi ne bakabilir? Dişi mi o?
Alayla eve eve.
Yok, bizim sülale.
Tamam, öğrendim. Mülakatı zaten soranlara iki yüz lira diyor.
Evet arkadaşlar, Ümit abinin tezgahındayız. Ümit abi kuşları satmış. Selamünaleyküm Ümit abi.
Sattık bitti. Aleyküm selam.
Bunlar da herhalde sahipleri var.
Evet abim, sahipleri var. Bırakıldı, biz kuşumuzu sattık bitirdik. Ve arkadaşların kuşlarından da sattık.
Kuşları bitmiş arkadaşlar. Başkalarının kuşlarını da satmış.
Tabii canım, satarım. İyi kuşu satarım.
Ümit abi arkadaşlar bu işi iyi yapan birisi. Senelerdir bu işi yapıyor. Kendini de bildi bileli kuşların içinde arkadaşlar.
Aynen öyle.
Biz de kendisini yakından tanıyoruz.
Ne yaparsan yap iyisini.
Bun, bunlar da mı satıldı abi?
Onlar da satıldı. Biri mülakat, biri baska.
Mülakat satılmış.
Satılmış. Satılmış kuşlar koyuyorum zaten oraya.
Oldu abi, Allah bereketini arttırsın. Hayırlı işler olsun.
Sağ olasın. Allah razı olsun dostum benim.
Sağ ol abi, görüşürüz.
Görüşürüz.
Buyur abi. İyi uçacak bir tane istersen vereyim, uçur izle.
Şu dişi ne kadar soldaki?
seksen abi.
seksen sökük mü? Sökük seksen lira. Güzel bir dişi arkadaşlar. Oldu, bereketli olsun. Arkadaşlar şurada güzel bir çakmaklı var. Güzel bir sabuni var. Şöyle güzel bir dumanlı daha var. Arkadaşlar burada güzel alalar var. Bakın. Sarı alalar, çakmaklı aralar, kırmızı alalar. Çok kalite kuşlar. Şöyle yakından size çekeyim. Kaç lira abi alaların takımı?
Abi bunlar takım dört yüz lira sarılar.
Sarılar dört yüz.
Kırmızılar iki yüz.
Kırmızılar iki yüz.
Bunlar da iki yüz olur.
Bunlar da iki yüz. Bunlar neden abi uygun öbürlerine göre?
Abi şimdi bu ön tepe falan ya, o yüzden.
He, ön tepesinden dolayı. Çift tepe, ön tepe.
Sarılar mesela çift tepe, ayaklar mayaklar da düzgün, her şey düzgün.
He, daha dolu.
Burada biraz eser var ya, böyle şey duruyor.
Anladım.
Eser derken çiçek mi geçirmiş ne?
He,
Kendini kasıyor şey gibi.
anladım.
Bunu gazete sararsın, takarsın, temizlersin. O plastiği bir buradan vidalayacaksın ayağını. Bir karşıya vidalayacağım, bir şuraya. O folluk orada yukarıda kalıyor.
Tamam, ben ona sana ona bir parça yaparım ona.
Plastik bu.
Ona bir şey yaparım yumurtadan. Tamam. Başım belaya girecek.
Selamünaleyküm, bereketli olsun.
Vallahi şimdi gidip adamın kuşunu çalıyorlar. Getirip pazarda satıyorlar. Ben manyak mıyım o kuşu alayım? Bedava.
Değil mi abi? Hırsızlık malından hayır olur mu?
Tabii ki de yani sen madem bakıyorsun kendin al, sat, besle.
Evet.
Gidip kimese emeğini niye çalıyorsun?
Tabii ağlayanın malı gülene ayrı olmaz.
Ne yapmışlar? Gitmişler onlar da onun kümesini almışlar.
Değil mi?
Bir de dayak yemiş üstelik.
Oh.
Al sana kuş satma.
Allah hidayet versin.
beş liradan on.
Burada bir tane muhabbet kuşu var ha.
Nerede? Kaçmış mı? Kaçmış mı yoksa?
Kaçmış.
Abi. Abi.
Yapmaz abi.
Hangisi?
Abi şunun kardeşini sen uçur. Bak öz öz kardeşler.
Ya biz de sana veriyoruz da kuş getir yakaladığımız zaman.
Yok, o fiyat, o fiyatlar olur. En az yüz liraya bile zor olur da o yüz liraya zor olur.
Satmaya onları getirdim işte.
Altı, bunları mı? Kaç liraya satıyorsun?
Dişiyi tek beş.
Arkadaşlar dişi beyaz beş yüz lira. Diğer iki beyazı da iki yüz lira mı istiyorsun? Diğer iki beyazı üç yüz lira istiyor. Dumanlı ne kadar?
Dumanlı yüz elli lira.
Dumanlı da yüz elli lira. Kalite kuşlar arkadaşlar bunlar. Bildiğimiz kuşlar. beş yüz lira istiyormuş Ali kardeşimiz. Burada da yine güzel beyazlar var arkadaşlar.
Ya şunu versene, iki tane alavereyim şunu ya. Gideyim ben de ya. Hüseyin abi. Şunu versene ya.
O dedim kesin bir tane alacağı bir tane çakar yanına.
Yok alıcı değil ya.
Hop iki yüz.
Vallahi iki tane ala var. Bak seksen milyon tek satarsın.
Ee?
İki tane ala. Biri öte ver, biri o biraz bakım lazım.
Selamun aleyküm. Bereketli olsun abi.
Allah razı olsun.
Bayağı eritmişsin kuşları.
Biraz verdik yine.
He. Arkadaşlar Nuri abinin kuşları bunlar.
Samet sen kuşmuş alamazsın. Senin paran altın kaplama. Burada var bak bir takım var. Takım var.
Bunu da şansını deneyeceğim. Kuyruklarını da çekeceğim.
Takım mı vereceksin abi sen? Ne istiyorsun?
Arkadaşlar şöyle güzel çakmaklı var. Bir mavi var. Bir mavi daha var. Şöyle bir mavi daha var. Güzel postalar var. Şöyle güzel nudi var bir tane.
Takım boyunlar.
Takım. Dişi güzelmiş o. Erkek de güzel gerçi.
on beş kuyruk erkek.
Oyun var mı onlarda?
Daha hiç uçurulmadı.
Hiç uçurma. Fiyat ne?
Ha, daha kızma. iki yüz elli.
iki yüz elli takımı değil mi?
Evet.
Oldu, bereketli olsun.
Eyvallah.
Alayım onu biraz. Alayım biraz, geri veririm ben sana. Al benim hediyem olsun.
Evet arkadaşlar, burada da miski kulağı ağırlıklı, nudi ağırlıklı. Öyle.
Ama dolapçı ölmez zaten. Dönek Tip tip böyle değil.
Dediğim
Şimdi arkası daha kısa biraz.
He.
Arkadaşlar pazar yağmurdan dolayı dağıldı. Pazarımızı sonlandıracağız. Kanalımıza abone olup destek olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.